Herkese selamlar arkadaşlar, ben Kaan. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Minecraft'ta zenginin evini gezeceğiz. Gördüğünüz üzere burası zenginin evi ve zenginin evini gezeceğiz. Zenginin evinde neler var, neler yok onlara bakacağız. Eğer beğenirseniz videoyu ve kanalıma abone olursanız bir diğer videoda da fakirin evine bakacağız. Evet, şu anda zenginin evinin önündeyiz. Zenginin evinin önünde zenginin atı var ve atına da bineceğiz. Hadi bakalım içeriye bir bakalım. Şimdi öncelikle bizi dışarıda zenginin atı ve zenginin eşyaları karşılıyor. Zenginin seti Diamond Set, buradan görebiliyoruz. Hadi bakalım zenginin atına bir binelim. Bin. Zenginin atıyla biz dolaşabilir miyiz acaba böyle? Evet. Neyse, atı yerine bir koparmayalım. At burada dursun. Zengin atına zırh giydirmiş Diamond. Güzel. Elmas zırh giydirmiş. Eyvah. Zengin atı kaçacak. At gel buraya. Az daha kaçıyordu at. Neyse. Buradan zengin evine girelim. Sağdan giriş şeklinde yapmış. Çıkışını da aynı şekilde sağdan yapmış. Güzel. Evin dekorasyonuna bakacak olursak dış hattını çok güzel yapmış zengin. Ben çok beğendim. Hadi bakalım. Buradan içeriye doğru girelim. İçeride ooo, içerisi çok güzel. Sağda bizi romantik mumlarla olan bir köşe karşılıyor. Burada zenginin eşyaları var sanırım. Burada elmaslar, altınlar, demir, burada zümrütler, bir sürü eşyaları var. Burada Ender gözleri biriktirmiş, birazını alabiliriz belki. Burada o zenginin yiyecekleri varmış bir sürü. Altın elmalar, normal yiyecekler, bir sürü yiyeceği varmış. Wow, zenginin burada zümrüt bloğu, elmas bloğu, bir sürü eşyası var. Altın bloğu. Zengin çok zenginmiş ya. Evet, burada zenginin eşya kutuları var. Bunlardan işte harita yapmak isterse bunu kullanıyor. Burada maden etme ocağı, normal ocağı. Burada nalbant masası. Burada okçuluk masası. Burada eşya yapma masası. Burada zenginin büyü masası var. Ve kitaplarını koymuş zengin. Kütüphane şeklinde yapmış burayı. Wow. Burada zenginin ikinci seti var. Setlerini buraya koymuş zengin. Ve güzel bir tasarım koymuş ortaya. Oo, çok güzel. Zenginin yatak odası burası. Yatağında da zıplamak çok eğlenceli. Zenginin yatağı güzelmiş. Zıplıyoruz burada. Zenginin Ender sandığına bunu atıverelim.
Şimdi Ender sandığı burada da var ve burada burada da aynı şey. Zenginin burada oturabildiğimiz masası var. Burada çay kahvemizi içebiliyoruz. Burada zenginin masası var. Şöyle şuraya da oturabiliriz. Bakın burada arkadaşlarımızla sohbet edebiliriz. Zenginin güzel bir masası var. Zenginin evi çok şık ya. Ben çok beğendim zenginin evini. Şimdi zenginin atına binelim biraz. Zenginin atıyla gezelim. Şöyle bir saniye. Buradan dışarı çıkalım. Evet, zenginin atına binelim. Zenginin atı çok güzel. Pardon, yanlışlıkla zengin atına vurduk. Evet, zenginin atına bindik şu anda. İpi de çıkardık. Buradan Ender incisi atacağız. Aa, at kaldı. Şöyle atın yanına gidelim. Tekrar binelim. Arkadaşlar atla birlikte ilerleyemiyormuşuz. Şöyle şunları bir yok edelim buradan. Zenginin evini kurtaralım. Evet, zenginin atını, evini kurtardık. Oo, burada daha çok var. Arkadaşlar atı tekrar bindim. Zenginin evini kurtaracağız. Atını kurtaracağız. Bu slime'lardan. Tamam. Bir tane de burada kalmış. Tamam. Zenginin evini kurtardık. Arkadaşlar zengin evinin dışı da çok güzel değil mi? Ben çok beğendim. Bakar mısınız? Atımız bayağı da yükseğe zıplıyor. Ben şu üst tarafını biraz merak ediyorum zenginin evinin. Üst tarafı da bence çok güzel. Burada zenginin herhalde deve tüccarcısı var. Zengin deve tüccarcısı develeri satıyor. Kolay gelsin tüccar. Hadi bakalım. Zenginin kılıcıyla avlanalım burada. Koyun avlayalım. Zengin geldiği zaman sevinsin. Hadi bakalım. Tavukları da alalım. Birazcık avlanalım zengin için. Geldiği zaman sevinsin.
Hadi bakalım. Ama zenginin evini çok beğendim. Eğer videoyu beğenirseniz bir diğer videoda da fakirin evini gezeceğiz. Fakirin evinde neler var onlara bakacağız. Atla giremiyoruz sanırım tekrardan. Atımızı indirdik. Atımızı bağladık. Hop. Atımızı tekrar yerine bağladık. Zenginin atı yerinde. Evet, zenginin evi dışarıdan gördüğümüz şekilde bu şekilde. Ben çok beğendim. Burada bu şekilde oturup uyuyup kalkabiliriz. Burada büyü yapabiliriz. Burada diğer yapabileceğimiz her şey var. Burada zenginin yiyeceklerini de yiyebiliriz şuradan. Hatta birazcık kek yiyebiliriz. Şöyle hepsini yemeyelim, biz çok azıcık alıverelim. Buradan bir adet kekimiz var. Kekimizi şöyle koyalım ve yiyelim birazcık kekimizden. Evet, kekimizi de yedik. Ve gün batımı en sevdiğim. Zenginin buradan manzarası varmış. Çok güzel. Burada uyumak istediği zaman öncesinde buradan izleyebilir. Sonrasında güzel bir uyku çekebilir zengin. Evet. Hatta şuraya şöyle bir zengine sürpriz yapalım. Doğum günü sürprizi. Bunun üzerine mum koyabilir miyiz acaba? Şuradan mum araması yapalım. Zengine sürpriz yapalım. Ama üstüne koyamıyoruz sanırım. Olsun, zengin de şunları üflesin. Pastasını söndürsün. Evet, gece oldu. Artık uyuyabiliriz. Şöyle güzel bir uyku çekelim. Oh, zenginin evinde güzel bir uyku çektik. Ve yeniden gündüz oldu. Zengin basamakları altın plakadan yapmış. Bence gayet güzel olmuş. Ve karşınızda zenginin evi. Evet arkadaşlar, zenginin evini sizlerle birlikte gezdik. Eğer daha fazla bu şekilde videolar istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir diğer videoda sizlerle birlikte fakirin evini gezeceğiz. Şöyle üst taraftan da bu zenginin evini görebilirsiniz. Tasarım olarak güzel bir ev oldu. Zengin güzel bir ev yapmış. Eğer beğenirseniz bir diğer videoda fakirin evini göreceksiniz.
Şöyle zenginin evini slime'lar basmış. Zenginin evini tekrardan kurtaralım. Ve videoyu burada sonlandıralım. Şöyle zenginin evini bir kurtaralım. Kurtarıyoruz şu anda. Evet. Zenginin evini yeniden kurtardık. Bugünkü videomuz bu kadardı. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer fakirin evi görmek istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Bay bay.